Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yirmi üç yirmi dokuz Ekim haftalık kolektif açılıma hoş geldiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlar bana kızıyorlar hani kötü şeyler çıktığı için, kolektiflerde kötü şeyler söylediğim için ama e, yapabileceğim bir şey yok. Hani ne çıkıyorsa ben onu söylemeye çalışıyorum. Yani sürekli iyi şeyler duymak istiyorsunuz, pozitif şeyler duymak istiyorsunuz. Anlıyorum fakat e, hani ben sürekli iyi şeyler söylersem de bu sefer hani doğruyu söylememiş olurum, sizi kandırmış olurum ve bu e, tabiatıma aykırı maalesef. O yüzden ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Lütfen bana kızmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi öncelikle hava grubu açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım yirmi üç yirmi dokuz Ekim hava grubunu neler bekliyormuş bir bakalım. Evet, İmparatoriçe. Çok yaratıcı bir haftaya giriyorsunuz hava grupları. Bu hafta <laughs> bu hafta ayağınız böyle yere basmıyor sizin. Çok iyi. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu hafta hava grupları yani ikizler, terazi, kovalar. Bu hafta kendinizi çok yaratıcı hissedeceksiniz arkadaşlar. Hani böyle şunu da yapayım, bunu da yapayım. Kafanızda bir sürü düşünce olacak. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Acaba şu işe mi başlasam? Ya da hani kafanızda türlü türlü düşünceler uçuşacak. Fakat şöyle de bir şey var. Ayaklarınız yere basmadığı için <laughs> bir tık böyle bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz yani. Çok fazla seçenek var kafanızda. Ondan dolayı kararsızlığınızdan dolayı <laughs> hava grubunun tabiatı biliyorsunuz. Evet, kararsızlığınızdan dolayı bir tık sıkıntı yaşayabilirsiniz gibi görüyorum ben burada. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu hafta böyle, e, çevrenizde böyle nasıl söyleyeyim, bazı çok bilmiş arkadaşlarınız, yani çevrenizde çok bilmiş biri, bu iş arkadaşınız olur ya da size akıl verdiğini zanneden biri olur. Hani sizi manipüle etmeye çalışabilir bu hafta. Yani e, türlü söylemlerle hani yapamazsın ki zaten, başaramazsın ya da ama saçmalama onu nasıl yapacaksın diyen arkadaşlarınız olabilir arkadaşlar. O yüzden bu arkadaşları dinlememeye özen gösterin. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer bunları dinlerseniz bu bütün düşünceler havada kalacak. Ve hani eyleme geçemeyeceksiniz. O yüzden kendi düşüncelerinize, kendi duygularınıza göre hareket etmenizi öneriyorum size. Değnek şövalyesi ile birlikte arkadaşlar size bu hafta e, güzel bir haber geliyor. Değnek ya ve hızlı gelecek bir haber. Evet, bu hafta gelecek yani. O çok bir zamanı yok. Ve aynı zamanda değnek kraliçesi geldi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu hafta siz böyle bir ateş gruplarıyla etkileşim halindesiniz bence. Yani ateş grupları dediğim aslan, yay ve aslan, yay tabii. Ateş gruplarıyla bu hafta bir etkileşim halindesiniz arkadaşlar. Bu yani ya yükseleni olabilir ya da kendi burcu olabilir.
Ama hani bunlardan bir destek görme olasılığınız var. Aslan, Yay ya da Koç burçları. Burcu ya da yükseleni olabilir. Ve bu yardım neticesinde arkadaşlar yani işleri yoluna sokuyorsunuz. Bu hafta başındaki kafa karışıklığınız hafta sonuna doğru yerine güzel gelişmelere bırakıyor. Yani bu askıda kalan işleriniz çözülüyor. Şöyle bir bakalım. Ve, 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 ve. Arkadaşlar bu hafta böyle güzel bir flört döneminiz de olabilir. Yani böyle biriyle flört etme ya da böyle birinden hoşlanma durumunuz. Hani böyle bir ruh eşi bağlantısı. Hani böyle biriyle karşılaşıp ya tam benlikmiş bu, hani ruh eşim misin ya diyebilirsiniz bu hafta. Bakalım devamında bu kişiyle ne olacak? Devamında arkadaşlar siz bu kişiden böyle bir haber ya da adım bekleyeceksiniz. Bu hani benim ruh eşim misin dediğiniz kişiden böyle bir haber bekleyeceksiniz. Böyle bir gözünüz yollarda kalacak. Bakalım o haber geliyor mu? O adım geliyor mu? Ona da bir bakalım. Evet, geliyor arkadaşlar. Bu hafta, bu hafta o haber geliyor arkadaşlar. Hani böyle sizin hoşlandığınız ya da böyle ya ruh eşim misin dediğiniz kişiden güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Güzel bir şey görüyorum burada. Fakat dengenizi korumanız gerekiyor arkadaşlar. Hani böyle e, adım geldi diye de kendinizi fazla salmayın. Yani ipleri karşı tarafın eline vermemeye çalışın. Çünkü sıkıntı yaşayabilirsiniz. İlişkiyi dengede tutmanız lazım arkadaşlar. Mümkün olduğunca. Çünkü e, sonrasında çok fazla taviz verirseniz eğer e, geriye dönüp de ya keşke böyle yapmasaydım, çok fazla taviz vermeseydim diyebilirsiniz. Tılsım asıyla birlikte arkadaşlar bu haber kesin geliyor bu arada. Bu kişiden kesin haber geliyor size. Bilginiz olsun. Ve bu haber neticesinde de baya-, bayağı bir siz mutlu oluyorsunuz. Hani böyle ayaklarınız yerden kesiliyor. Ama dediğim gibi ayaklarınız yerden kesilirken de ilişkinin iplerini kaçırmamaya dikkat edin ki umutsuzluğa düşmeyin. Sonra yoksa bekleme evresine düşersiniz. Ee, yani bir tık ghostlanabilirsiniz. Yani ortadan kaybolabilir kişi. Ama eğer, e, çok fazla ilişkinin iplerini karşı tarafın eline vermezseniz, dizginleri elinizde tutarsanız bir tamamlanma enerjiniz var arkadaşlar. Aşk konusunda bir tamamlanma enerjiniz var. Hava grubu bu haftanız böyleydi. Gerçekten güzel bir hafta. Sadece dediğim gibi böyle size akıl vermeye çalışan çok bilmiş arkadaşlarınızdan, çevrenizde böyle biri varsa bundan uzak durun. E, dediklerini dinlememeye çalışın. Çünkü e, kendi zeki zannediyor ama emin olun siz daha zekisiniz. O yüzden onu dinlemeyin. Siz yolunuza bakın, kalbinizin sesini dinleyin. Aldık, kabul ettik. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.